17 günlük tam kapanma Ramazan'la birleşince hareketsiz geçen süre artıyor. Bir de üstüne iftardan sonra yemek yeme sıklığı ekleniyor.
Ramazan ayında da oruç tuttuğumuz için iftarda kendimizi yemeğe çok odaklıyoruz. Daha çok yemek yiyoruz. Sahura kadar genelde ağzımız boş durmuyor.
İftarla birlikte gün içinde canımız çeken besinleri sınırsızca tüketmek istiyoruz. Bu da kilo alma sürecini tetikleyebiliyor.
Sağlıksız ve dengesiz beslenme obeziteye davetiye çıkarıyor. Bunu önlemek için iftar sonrası su tüketimi oldukça önemli.
Öncelikle su tüketimimizi artırmalıyız. Kilo başına 30 cc su tüketmek kişiyi obeziteden koruyabilir.
Evde kalmak psikolojik olarak da yıpratabiliyor. Uzmanlar mutluluk hormonu içeren gıdaları tavsiye ediyor.
Halk arasında bilinen mutluluk hormonu dediğimiz serotonin, badem, ceviz gibi besinlerde bolca miktarda bulunuyor. Günlük 2-3 adet ceviz, 5-6 adet çiğ badem tüketimi kan şekerimizi dengeleyecektir.
Buğday, arpa, çavdar gibi besinler daha uzun süre tok tutacağı için ruh sağlığını dengeliyor. D vitamini de psikolojiyi olumlu yönde etkiliyor. Uzmanlar bu dönemde yumurta, mantar, brokoli gibi besinlerin tüketilmesini öneriyor.